Gelenle.
Merhaba Dünürcüğüm. Söz alışverişine götürmeye geldik gelini.
Anne, bir şey mi oldu?
Sevda. Kaçmış.
Kaçmış mı?
Oo.
Abi çayın.
Sağ ol. Doğru dersin.
Buyur Hamza abi.
Sağ ol Gürbüz. Dediğin gibi Reşit, bu işler hiç kolay değil. Sonra bakacağız icabına. Olmasa devlete gideceğiz. Oo Dünür, hoş geldin, buyur.
Böyle mi tutarsın sen verdiğin sözü Hamza Efendi? Bizi el aleme rezil edesin diye mi istettin kızı?
Necati, ne demek istiyorsun sen?
Kızın kaçmış o itle. Kendi kızına sahip çıkamayan adam ne benim dünürüm olur ne de kızı gelinim.
Kızım evde Necati. Kim diyor sana kaçtı diye?
Sen öyle zannet.
Ne oluyor Halime?
Sevda. Harun'la kaçmış be.
Gördün mü Hamza Efendi? Madem böyle hafif bir kızın vardı, ne diye bize alet ettin ha?
Tamam bey, sakin.
Oğluma kakalayacaktın hesapta ha? Bizim de bir itibarımız var bu kasabada. İlkinde istedik vermedin. Şimdi de bu. Seni adam yerine koyduyduk biz de.
Yeter ulan!
Aa!
Ben ne kendime ne aileme laf ettiririm.
Aa!
Defol! Defol kahvemden!
Bıraksana adam. Terbiyesizler.
Defol! Defol kahvemden!
Yürü hanım yürü.
Yürü be yürü, uyma bunlara.
Gidelim baba.
Yürü çıkalım buradan.
Bugüne kadar Hamza Adalı'nın alnına tek bir kara leke sürülmemiştir. Buraya yazıyorum ki bu lekede alnında çok durmayacak. Herkes bunu böyle bilsin.
Tamam abi, tamam. Tamam abi.
Yürü sen.
Ocak
Duydun değil mi doktorun dediklerini? Öyle top peşinde koşmak falan yok. Her gün terli terli geliyorsun.
Merhaba Sirma.
Bu kaçıncı iğne vuruş?
Merhaba Oğuz. Bitti mi mesain?
Evet. Ama hemen gitmiyorum. Seninki de bitince belki...
Pardon.
Efendim anne.
Yapsın biraz kendine dikkat etsin. Terli terli top peşinde koşup duruyor.
Tamam. Tamam anne.
Kötü bir şey mi var Sirma?
Sevda. Harun'u kaçmışlar.
Ne? Ne yaptın sen Harun? Ne yaptın?
Oguz. Oguz bak senden rica ediyorum. Ne olur bu işe bulaşma.
Artık bu duruma tepkisiz kalamam Sirma. Görüyorsun işte. Hiçbir şeye karışmadığım halde yine de olanlar oldu. Seyirci kalırsam bu iş daha çözümsüz olacak.
Ya Oguz.
Ortalık yatışana kadar burada bekleyeceksiniz. Pek dışarı çıkmayın. Bir görün olmasın sizi.
Sen ne yapacaksın Dogan abi?
Ben şimdi kasabaya döneyim. Ortalarda görünmezsem şüphe çeker. Merak etmeyin. Akşam gelip sizi şehre götüreceğim.
Sağ ol Dogan. Çok sağ ol.
Hadi eyvallah.
Güle güle Dogan.
Akşam gelip sizi alacağım ha.
Ha? Ha? Ben sana ne dedim? Ben sana ne dedim ha? Kızı nasıl boş bırakırsın ha? Kapıyı üstüne kilitlemek bu kadar zor mu?
Vallahi billahi nasıl oldu anlamadım Hamza. Kapıyı da kilitlediydim. Gözümün önünde oturup duruyordu.
Bahane anlatma Halime. Kızı elinden kaçırmışsın işte. Haşim'e haber sal. Ben de Huriye'ye gidip bakacağım.
Ben de geleceğim Huriye'lere.
Şimdi kıskançlığın sırası değil Halime. Kabahatinle otur oturduğun yerde.
Oguz. Buyur oğlum.
Bir şey mi oldu oğlum?
Harun nerede Huriye anne?
Bilmem oğlum. Sabah çıktı evden ama. Bir şey mi oldu?
Harun Sevda'yı kaçırmış.
Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun.
Huriye! Aç kapıyı Huriye!
Ben açarım Huriye.
Aç dedim! Aç şu kapıyı yoksa fena olacak. Huriye! Aç dedim sana! Huriye aç yoksa fena olur! Çekil be! Nerede o?
Abi sakin ol.
Amca, amca sakin ol.
Nerede o?
Abi bu yaptığın ayıp.
Ne ayıbı Rabia? Kızımı kaçırdı o it! Kızımı kaçırdı!
Abi. Abi.
Nerede o hain oğlun? Nerede o it?
Abi.
Çekil!
Allah şahidim olsun bilmiyorum Hamza.
Abi. Abi dur. Abi. Dur. Bizim de şimdi haberimiz oldu kaçırdığından. Oğuz şimdi söyledi kaçtıklarını.
Eğer bu işte senin en ufak bir payın varsa...
Hiçbir payım yok amca. Benim böyle usulsüz işlerle alakam olmaz. Harun'a da engel olmaya çalıştım ama...
Oğlun bu kadar mı aptal Huriye? Peşini bırakacağımı mı sanıyor ha? Yerin yedi kat dibine inse bile... o yedi katı onun başına yıkacağım.
Amca, izin verirsen beraber arayalım onları. Ne olur biraz sakin ol.
İstemez. Kızımı bulmak için sana muhtaç değilim. Ama onlara yardım ettiysen ya da bundan sonra etmeye kalkarsan... seni o itten ayrı tutmam, bilmiş ol.
Ne değil bu bizim başımıza gelen hal. Kız ne yaptı etti? Kaçtı gitti.
Meraklanma Halime. İlla ki bulunacaklar. Hı, akılları bir karış havada. Şıp diye buluveririz onu. Hele abim bir gelsin de. Eh. Eh. Hah. İyi insan lafın üzerine gelir demişler. Abi, geçmiş olsun. Duyunca hemen koştum geldim.
Hemen adam topla Haşim.
Ha?
Kasabanın her yerine, civar köylere, her yere bakacağız.
Hı hı.
Ağaç kovuğuna bile girseler bulacağız o namussuzları.
Tamam abi.
O ikisi bu geceye kadar mutlaka bulunacak.
Emrin olur abi.
Sırma,
Efendim baba.
eğer bir bildiğin var da söylemiyorsan...
Hayır, hiçbir şey bilmiyorum. Ama bilsem de söylemezdim. Sevda'nın bu hallere düşmesinin tek sebebi sensin baba.
Duymak zor geliyor olabilir ama gerçekler bunlar. Her şeyi güzellikle atlatmak varken onu bu yola siz zorladınız. Bu işte kim hatalı diye arıyorsan önce bir aynaya bak.